Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ve bugün gördüğünüz gibi karşımızda kutu var. Böyle bir açılım yapmak istedim. Arkadaşlar maalesef ki üç ay boyunca video gelmeyecek. Çünkü tabletim yasaklandı. Ee, tabletim yasaklandı, video atamayacağım. Lütfen abonelikten çıkmayın. Lan. Neyse hadi başlıyoruz. Lan. Süper Ender. Destansı. Ya oğlum. Of. Ender Ender Ender. Süper Ender. Oğlum. Ender. Ya. Hadi. <gasps> Gizemli. Ya. Arkadaşlar ya. Neyse yeni mega görev. Neyse. Neyse arkadaşlar bugün e, ah, şu dokunduğum yeri gösteriyor. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hani oyundan bazı ışık yılı gitmişti ya. Ama ben şöyle bir şey gördüm. Ee, nerede o kısım? Durun hemen göstereyim size o kısmı. Aa bakın. Bu simge şu savaşın kayıtlarında açılır. Bazı ışık yılı. Arkadaşlar bazı ışık yılı oyundan silinmedi mi? Yani. Supercell bu nasıl mallık? Bilar, birader. Sen mal mısın? Ama harbiden mal. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Kanalıma Efootbal Efootbal videosu çekmemeyi düşünüyordum ama bugün Efootbal videosu da geldi. Geliyor.
Bu açılışı geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu açılış. <clears throat> Şu an sesim iyi gelmiyor olabilir. Çünkü YouTube çok iyi ses kaydı yapmıyor. Zaten önceki videolarımdan nasıl video attığımı görmüşsünüzdür. Yani çok da eski videolar değil. Nasıl video attığımı gösterdiğim video. Hadi açıl birader artık. Evet, burada biz yine yarım kalan bir maçımız karşılayacak. Çünkü bir maçımı yarım bırakmıştım. Hadi. Hadi. Açıl. Heh. Açılsın. Evet arkadaşlar. Evet, direkt başlıyoruz maçımıza. Ee, yüzde elli sekiz şarjımız. Hadi. Heh. Evet. Oh. Oyun niye kasıyorsun oyun? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu neyden dolayı olduğunu biliyorum. Bu videoluk böyle idare edin. Size e, yeni bir Efootbal videosu atacağım. Cristiano Ronaldo. Eşref Hakimi. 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 Lionel Messi. Messi! Neyse. Edson Alva yok. Ne Alvarez'di lan o? Aferin. Aferin Arnold Alexander. Oh. Tutun şu adamı. Lan! Kaleci! Kaleci nereye gidiyorsun kaleci? İşte bu. Neyse arkadaşlar. Hem bir daha şu maçı bitireyim, videoyu kapatacağım.
Oh, hadi. Oradan Hakimi'ye bir gönder aslan. Arkadaşlar ben bu kasmanın nedenini biliyorum ya. Neyse. Hemen düzelteceğim. Öncesinden düzeltmiştim ama. Ne? Ama ben modu yine efsanevi aldım. Çünkü ben mod efsaneviden oynuyorum. Çünkü ben efsaneyim. Neyse. Victor Osi. Haaland. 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 Kardeş sen yapacağın işi. Hadi. Enzo Hernandez. Ne yapıyorsun? Van Dijk. Oh. Arnold. Nefes aldırdın. Sağ karda. Lan. Donnarumma. Donnarumma. Uf. Ernest Muçi. Ernest Muçi. Ya videoda yenilir mi ya? Neyse. Arkadaşlar kasıyor, özür dilerim. Tabi siz oyundaki kasmayı görüyorsanız. iki iki olsaydı beraberlik golü geliyordu. Haaland yapma Haaland. Bunları bize yapma Haaland. Neyse. Lan yanlış dokundum. Evet, Virgil van Dijk. Lan. Neyse. Oyun kasıyor. Neyse. Neyse artık şöyle oynayacağım. Lan. Bak. Donnarumma. Donnarumma. Arkadaşlar oyun kasıyor, o yüzden yeniliyorum ya. Vallahi. Vallahi. Neyse hemen şuradan bir depar atak bari. Tablet neden bu kadar kasıyorsun? Hem tablet hem oyun birleşip kasıyorlar. He. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yakında Soccer Star videosu geliyor. Bye.